Bolu'da şanslı bir vatandaş 20 TL karşılığında aldığı 4 tane kazı kazandan 200 bin TL'lik büyük ikramiye kazandı.
Ha, arkadaşlar geldi olsa şimdi.
Ben videoyu da kameraya da çekeceğiz abi. Dursun. Bunun tahsilatı nasıl oluyor?
Peki şansı var. Tamam, çek. Bana çıktı der misin?
Ha? Ulan akrabalarım çoğalır o zaman.
Çıkmış 30 lira.
Kendine vermiş hepsi. Biri 5, öbürü 10.
Talihlimiz 4 tane kazı kazan aldı. 20 lira ödedi ve bir tanesine 200 bin TL çıktı. Bu da bu serideki en büyük ikramiye. Tabii her partide bundan birkaç tane daha var. Yani her haftada bir tane büyük ikramiye oluyor. Bu haftanın talihlisi bizim müessesemizden çıktı. Biz yaklaşık 30 seneden beri burada işletme sahibiyiz. Büyük ikramiyeleri daha önce de verdik. Şimdi içinde talihlimiz oldukça sevinçli, mutlu, çok da ihtiyacı olan, özellikle bu dönemde çok da ihtiyaçlı bir şekildeydi. Biz de o yüzden çok mutluyuz. Kendisi çıkmak istemedi. Ama çok ihtiyaçlıydı, çok iyi oldu.
Tanıyor muydunuz siz şahsen?
Tanıyordum. Biz zaten Bolu küçük bir yer. Biz birbirimizi tanırız. Talihlimizde gerçekten ihtiyacı da vardı. Çok da iyi oldu.
Peki her hafta Türkiye'de sadece bir kişiye mi çıkıyor bu ikramiye?
Bu değişiyor çünkü parti parti geliyor. Şimdi 5 TL'lik, 10 liralık, 20 liralık ve 30 TL'lik yeni kazı kazan modellerinde oldukça ikramiye dağılımı çok fazla zengin. Özellikle 20'lik ve 30'luklarda 1 milyon 200 bin lira ve 2 milyon gibi büyük ikramiyeler var. Sıra onlarda diye düşünüyoruz. İnşallah önümüzdeki haftanın talihlisinde biz buradan veririz.
Belki çıkar şansımıza.
Çıktı bugün.
Yok, çıkmadı hiç.
Bir tanesinde 20, bir tanesinde 15 olması lazım. Tamam. Tamam. 30. Şimdi 5 tane bundan alıyoruz. 25 mi yapıyor?